Stephen King'in yeni romanı Holly Türkçe'ye kazandırıldı. Altın Kitaplar etiketiyle okurla buluşan romanda King'in Holly Gibney isimli karakteri bir kasabada yaşanan kayıp vakaları çözmeye çalışıyor. Eserin çevirisi daha önce pek çok kitabında olduğu gibi Gökçe Yavaş imzası taşıyor.
Holly ilk olarak Bay Mercedes serisinde karşımıza çıkan Holly Gibney'nin yeni bir hikayesini anlatıyor. E, kitap Covid döneminde geçiyor. Holly'nin de e, yaz sürecinde olduğunu görüyoruz kitabın başında. O yüzden e, e, Sadık Okur iyi bilir. E, Holly'nin bir özel dedektiflik bürosu var, Finders Keepers. E, büro bu sebeplerle kapalı. Ama e, kızı kaybolan bir anne Holly'ye ulaşınca Holly bunu biraz da kendi acısıyla da bağdaştırarak işi almaya karar veriyor. Sonrasında da bir dizi cinayetle karşılaşıyor.
King yeni romanında da okura gerilim korku türünde sürükleyici bir anlatı sunuyor.
Bence King'in kaleminin en güçlü yanı okuru hemen yazısının içine çekmesi, betimlemeleriyle verdiği duygularla hikayenin bir parçası haline getirmesi. O kadar ki bütün o heyecanı, korkuyu gerçekten karakterle beraber siz de yaşıyorsunuz.
Yazarın Mahşer romanından ilhamla hazırlanan The End of the World as We Know It başlıklı antolojisi de gelecek sene okurla buluşmaya hazırlanıyor.
King çok hızlı e, kitap çıkarmasıyla tanınan bir yazar. En yavaş yazdığı kitap Mahşer adlı romanıymış ve Mahşer bin bin iki yüz sayfa kadar. Bu romanı yazması sadece on altı ayını almış ve buna bile yavaş gözüyle bakan bir yazar. Mahşer'in şu an e, End of the World as We Know It adlı e, bir öykü antolojisi geliyor. King bu kitabın e, ön sözünü kaleme almış. Biz de bu kitabı yakında yayınlayacağız umarım. Onu da iki bin yirmi beşte raflarda görebiliriz.
Her yıl en az bir romanını okurla buluşturan Stephen King, Holly ile okurlarını yeni bir maceraya davet ediyor.